Kaza saat 12.45 sıralarında İzmir-Ankara D300 Karayolu, Alparslan Türkeş Kavşağı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, Uşak yönünden İzmir yönüne seyir halinde olan Volkan O idaresindeki ticari araç ile aynı yönde seyir halinde olan İbrahim S. idaresindeki elektrikli bisiklet çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle elektrikli bisikletten savrulan sürücü ağır yaralanırken, elektrikli bisiklet, çarpışma noktasından yaklaşık 20 metre ileride durabildi.
Ayağından.
Kazayı görenlerin ihbarı üzerine olay yerine ambulans sevk edildi. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan ağır yaralı İbrahim S., önce Kula Devlet Hastanesi'ne, ardından hayati tehlike kaydı ile Salihli Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. İbrahim S'nin durumunun ciddiyetini korunduğu öğrenirken, kaza ile ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.